Sana bir şey diyeyim mi? Burada bir berber açılmış, oraya gidelim. Papaza dönmüşsün ya.
Ya valla dur hele kardeşim.
Gel Ercan abinin.
Valla Ercan abi mi açtı?
Vallahi, vallahi gel. He, Ercan abi açmış ha, bak orada.
Ulan kardeş 10 dakika çıkmasın. Selamünaleyküm. Ercan'ım, ne için kardeş?
Ya.
Neşter sana.
Eyvallah kardeş.
Hoş geldin kardeş.
Kardeş. Kardeş Allah hayır Allah
Allah razı olsun.
Ya Ercan abi, nasılsın?
utandırmasın.
Allah razı olsun kral.
Kardeş yerinde jilet
Allah utandırmasın abi.
Allah razı olsun.
maşallah.
Ya oğlum papaza dönmüş abi.
Maşallah hayır kardeş. Ya tutmuş papaz de ya.
Ya bu kardeşim zaten papazdır papaz.
İmam desen yani sormaya gitmez de kardeş, bizi papaz etti ya vallahi billahi ya.
Kardeş sen zaten papazsın.
Ya valla dursana kardeşim zahmet.
Karo papazı. Geç abi geç.
Hele gel soyun.
Kardeş hizmete sınır var mı?
Hizmette sınır yok kardeş.
Eyvallah kardeş.
Dört dörtlük.
Ha kardeş.
Gençleşmek istersen gençleştiririz kardeş.
Kardeş ben 18 yaşıma döndürürsün. Kadın ağam.
Kardeş sana 3 yaş da ben verem, seni 15'e çeker.
Yok o zaman yaş kurtarmaz lütfen.
<laughs>
Abi bunu var ya makineye alacağım böyle.
RTÜK'ten yasak ya. Ya valla dur hele kardeş
Ya
Makineye alacağım.
kurban. Ya aman ha hele.
bunu ne yapacağım? Bunu böyle böyle ağzını burnunu sabunlayacağım böyle.
Ula kardeş.
<laughs> Bu böyle kimseyi legene oturtup da kafa böyle çekmiyor ha.
Ula kardeş saçın. Vay anam.
Günah çıkarttırmıyor.
Ulan kardeş ya ulan oğlum iki tane saçım vardı onu da döktün Allah'ın sesen çekmiş yapmış. Valla jilet Valla helal olsun.
Oo sana baba.
Yakışır kardeşim.
Neşter sana meşhur olmuşsun kardeş duydum.
Gene senin kadar olamadık daha.
He?
Öyle değil abi, değil, biz her dakika
Valla senin kadar olamadık.
He, her dakika sahnedeyiz.
sahnedeyiz ha.
Kardeş daha bizim öyle. Nerede?
Biz de ölmedik, geri geleceğiz sahnelere.
Aynen oğlum.
Kardeş.
Valla kardeş ya sahnelerde yerim belli olsun. Kardeş sen 18 yaşına geldin mi?
Biraz imana geldin.
Ya niye papaz mıydın lan bir tane?
Kanka sen günah çıkartıyorsun ya kardeş.
Ya tövbe estağfurullah ya Rabbi, tövbe estağfurullah kardeşim ya vallahi.
He? Kanka hazır mısın?
Hazırım kanka.
Sen hazırsın.
Orta sakal tıraşı yapacağım değil mi?
Korkma ya.
Ulan oğlum sus o.
Ya oğlum niye sen milleti oturtturuydun legeni gene günah çıkartması bilirdin hoca.
Ya oğlum ben.
Sahtekar hoca.
Ya
He? Öyle. He?
Bak senin abi yapmaz.
Konuş.
Bak senin abi yapmaz.
Konuşma.
Rezil ettin oğlum bizi.
Hele biraz sabır ya oğlum, dur dur.
Ulan oğlum sakallar burada, burada ne geziyorsun sen?
Ya yüzün, ya yüzün tenini açayım ortak kirlenmiş ya.
Kaşına mı edeceksin? Ya ne? Ha renk açma mı yapsın?
He ha.
Ay sana kurban tuturarım oğlum, bu nasıl sakal tıraşı?
Anla da. Ya bu sakal tıraşı ha.
Vay anam, vay anam. Ulan oğlum gözüm kör oldu lan. Lan orta ne diyorsun sen?
Ortak hatırlıyorsun bir tane meşhur berber var ha.
He.
Kafayı sabun sabun.
O kafaya terlik vay anam.
Kendi tavuğu böyle.
Ulan oğlum <laughs> ben sana...
Ben de senden meşhur olacağım. Ne istersen o.
Ulan oğlum ağzıma sabun girdi lan, akşam niyetine yedim.
Ağzı kapat. Ağzı kapat, atla at, uzatma oğlum uzatma. Sen biraz rengini açam ha.
Oğlum ben köpeceğim. Oğlum rengim açık ki yüzümü yıkım zaten.
Kardeş bu sabah yıkamamışsın herhalde, dur sen yüzünü yıkama.
Belediye suları kesmiş, ben neden ya?
Tamam bak Feride ya yüzünü yıkayayım ha.
Uyan ulan.
Evet arkadaşlar, Adım Tamer Kaya. Arat dizisinde lakabım Ercan Kalın. Mekanımızı yeni açtık. Tüm dostlarımızı, tüm sevenlerimizi mekanımıza bekleriz.
Ben niye tanıtmadım ya?
Mekanımız değerli kardeşim Neşter Selo. Her şey için teşekkür ederim.
Eyvallah.
Kusura bakma biraz canını acıttık ama
Baş tacısın kardeş. Baş tacısın kardeş. Sana hoşuz.
yeni mekanımız Belediye İş Merkezi'nde Hayal Kafe'nin bitişinde. Bütün sevenlerimizi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Ve kanala da ücretsiz abone olmayı unutmayın.
Ve lütfen
Motivasyon 23 YouTube'da. Motivasyon 23 YouTube adresimiz.
kanal bizim kanalımız.
Aynen.
Sen ortaya şey tamam.